Varlıkların incelenmesinin zorunluluğu başlığı. Açıktır ki, gayet açıktır ki varlıklar hakkındaki bu gaye bizim için ancak varlıkların tek tek araştırılması ve matematik ilimlerinde sunulan örneklerde olduğu gibi sonrakilerin öncekilerden yardım alması ile gerçekleşir. Aslında arkadaşlar biz bunu bazen böyle e, zaten söylenmesi gereken tabii şey gibi söyleyip geçiyoruz ama e, bu e, ifade edilen şey İslam'da bilimlerin gelişim sürecinin e, çok ilginç bir özeti aslında. E, şunu demek istiyorum. E, İslam e, medeni havzası kurulduktan ve şer'i bilimler inşa edildikten sonra, yani mamur dünyanın önemli bölgelerine yayıldıktan sonra biliyorsunuz e, tercümeler yoluyla e, İslam önceki dönemleri e, olabildiğince, yani ulaşabildiği bütün miktarı kendi içine alma çabasına girdi. Aslında bir medeniyetin, herhangi bir büyük medeni hareketin, yani temeddün hareketinin arzulanan seviyede gelişim gösterebilmesi için mutlaka kendisinden önceki medeniyetlerin kazançlarını içermesi gerekiyor. Yani onları içerip aşma çabasına girmesi gerekiyor. Ee, dikkat edin, eğer bir alanda öncekilerin birikimi tam olarak tevarüs edilmediyse, kadim milletlerin birikimi tam olarak tevarüs edilmediyse, o alanda e, tevarüs edilmeyen kısım eksik kalıyor. Mesela benim hep dikkatimi çekmiştir. Mesela İslam'da siyasi düşünce, siyaset teorisi yani. Şimdi normal şartlarda İslam'da siyaset teorisi çok çeşitli alanlarda var. Yani bu konu bir yönüyle fakihlerin konusu, bir yönüyle filozofların, bir yönüyle sufilerin, bir yönüyle mütekellimlerin, yani bir yönüyle bürokratların, sultan olsun, vezir olsun, yöneticilerin yani bir yönüyle çeşitli meslek erbabına atfedebileceğimiz bazı eserlerde de siyaset bahislerine giriyor. İslam düşüncesine mensup insanlar, İslam geleneğine mensup insanlar. Ama burada bazı yönleriyle bir eksiklik olduğu hissine kapılıyor insan. Zannediyorum onun sebebi şu. Şimdi başlangıçta Platon'un mesela devlet kitabı, yasaları tercüme edilmiş. Aristoteles'in e, Nikomakos'a Etik denen e, ahlak kitabı, temel ahlak kitabı da tercüme edilmiş. Bu nedenle biz İslam'da ahlak düşüncesinin gelişim sürecini, teorik ahlakın gelişim sürecini hem İslam'ın kendi dinamikleri içerisindeki e, etkileri bakımından hem de Yunan düşüncesinin klasiklerinin İslam'a çevrildikten sonra onların ortaya çıkardığı sonuçlar bakımından takip edebiliyoruz.
Ama İslam'da felsefe kanalında ortaya çıkan siyaset e, yazıları münhasıran Farabi tarafından kurulan Platon model alınarak ama Platon'un eserleri modeli alınarak Farabi tarafından kurulan bir sistem. Mesela burada Aristoteles'in politikası olsaydı bizim İslam medeniyetinde bulduğumuz siyaset eserlerinin karakterleri, yani zannı galiple söylüyorum, değişirdi. Yani kesin olarak ne kadar değişirdi bunu bilemiyorum. Ama e, yani önemli ölçüde başkalaşırdı. Mesela çok geniş bir e, Aristoteles'te gördüğümüz gibi rejim tartışması ortaya çıkardı. E, yasalarla e, mevcut yapı arasındaki ilişkinin, mevcut düzen arasındaki ilişkinin çok ayrıntılı tahlili ortaya çıkabilirdi. Ve İslam bu konuda önceki milletlerin yazdığı e, en önemli eseri tevarüs edememiş mesela. Bak, kadim dönemden intikal eden en önemli eseri tevarüs edememiş. Ellerine geçmemiş. Edemediği için bazı zamanlar bunlar telafi edilebiliyor. Aynı minvalde düşünen insanlar, aynı problemleri fark eden insanlar olursa telafi ediliyor. Telafinin örneği mesela metafizik bahistir. Ee, Aristoteles'in metafiziği Helenistik dönemde metafiziğin konusu hakkında bir kafa karışıklığına yol açmış. E, metafizik dediğimiz şey ilmi tevhid olarak algılanmaya başlanmış. Yani teoloji bahsine, metafiziğin teoloji kısmına indirgenmeye başlanmış. Farabi Risale fi Arazil Hakim'de buna dikkat çekiyor, bu probleme dikkat çekiyor ve diyor ki orada, eskilerde diyor burada bir kafa karışıklığı oldu. Aristoteles'in metafiziğinin bazı bölümlerine şerh yazdılar. Onlar da hep parçalı açıklamalar diyor. Diyelim ki Temistiyus'un Lambda şerhi gibi. Yani bir bölüme şerh yazmış. Bütünü şerh eden bir e, metin oluşmamış. Diyor ki Farabi, İskender'in Aristoteles metafiziğinin tamamına şerh yazdığı söyleniyor. Böyle bir rivayet var elimizde. Ama eser elimizde yok diyor. Bu eser bize ulaşmadı. Sonra kendisi oturuyor. Metafiziğin bütüncül e, idraki ne demektir? Metafizik bir bilim olarak, külli ilim olarak neyi konu edinir? Alt konular nelerdir? Bunu yazıyor. Farabi'den sonra İbn Sina Şifa Metafizik'te bunu bir telife dönüştürünce İslam önceki dönemde metafizik tartışmaların tamamını içerecek şekilde ilerliyor artık. Onları aşacak şekilde ilerliyor. Fakat burada bir tarih var. Ellerinde şerh olmasa bile ana metinler var. Burada yani ara yazarların eksiklikleri telafi edilmiş. Ellerinde politikanın şerhi değil, kendisi yok.
Kendisi olmadığı için politikada ihtiva edilen problemler ve açıklamalar bir bütün olarak bir metnin nasıl parçası olur, buna dair bir model yok ellerinde. Evet, politikada tartışılan sorunların neredeyse tamamı İslam düşüncesinin mecmuunda tartışılıyor. Ama bir kısmı fıkıhta tartışılıyor, bir kısmı ne bileyim felsefede tartışılıyor, bir kısmı kelamda tartışılıyor, dağınık tartışılıyor. İçlerinde sadece buna eğilip de bütün bu dağınıklığı toplayan büyük bir yazar da çıkmamış. Yani şöyle, büyük yazarlardan birisi, bazı dönemler var arkadaşlar. Bu dönemlerde bir büyük yazar eğer o konuyu yazmıyorsa o alanla ilgili çalışmalar e, arzulanan noktada ve ifadede e, makes bulmuyor. Yani şunu demek istiyorum. Şimdi Razi eline bir eseri aldığı zaman, bir konuyu aldığı zaman sonraki bütün süreci dönüştürecek şekilde yazabiliyor. İbn Sina böyle bir yazar. Yani Mutezile geleneği söz konusu olduğunda Kadı Abdülcebbar böyle bir yazar. Yani biz artık onun üzerinden bütün bir geleneği, tartışma kültürünü okuyabiliyoruz. Eğer böyle bir yazar, mesela İbn Arabi tasavvuf için böyle bir yazar. Eğer böyle bir düşünür bir konuyu ele alıp da bütünü cem edip sonraki sürece yön verecek tarzda yazmadıysa ara yazarlar, ikinci, üçüncü sınıf düşünürler bu başarıyı gösteremiyorlar. Ben bilmiyorum bunun bir örneğini. Bunu, bu başarıyı göstermek çok zor. Yani dönemin büyük düşünürü kimse onun alanın bütünlüğüne vakıf bir şekilde dağınık tartışmaları toplayıp bir e, bütüne kavuşturması gerekiyor. Yanlış anlaşılmasın. İslam medeniyetinde e, siyasi düşüncenin gelişmediğiyle ilgili bir şey söylemiyorum. Önceki dönemin tamamını tevarüs etseydi alacağı şeklin nasıl olabileceğine dair e, bir e, tespit yapmaya çalışıyorum. O nedenle diyor ya, varlıklar hakkındaki bu gaye bizim için varlıkların tek tek araştırılması, matematik ilimlerinde sunulan örneklerde olduğu gibi sonrakilerin öncekilerden yardım almasıyla gerçekleşir. Yani bütün o sistemi yeniden keşfedecek değilsin. Önceki birikimin tevarüs edilmesi gerekiyor. Yani varlık araştır, bu gaye dediği varlığın bütünün araştırılması, mevcutların tamamının araştırılması. Çünkü biz günümüzde geometri sanatının, aynı şekilde astronomi sanatının yok olduğunu varsaysak, bir kimse tek başına göksel cisimlerin büyüklerini ve şekillerini tespit etmeye çalışsa, tabiat itibariyle insanların en zekisi de olsa güneşin yeryüzüne oranla ölçüsünü, onun dışındaki yıldızların ölçüsünü bilemeyeceği gibi vahiy ve vahye benzer bir şey dışında bu onun için mümkün olmayacaktır. Yani niye vahyi dile getirdi? Çünkü vahiy de araştırma neticesinde bilgi elde edilmiyor. Vahiy de peşinen bir insana e, lütfen ve keremen tabiri caizse bir idrak sunuluyor. Böyle bir şey olmadığı sürece bir kimse araştırarak o bütün kaç bin yıllık astronomi birikimi nasıl ortaya çıkarsın? Aynı durum matematik için geçerli, diğer bilimler için de geçerli. O nedenle e, bu bilimlerin İslam öncesi dönemde birkaç bin yıllık bir geçmişi olduğunu unutmamak lazım. Hatta Şifa Külliyatı'nın girişinde İbn Sina yirmi iki cilt kitap yazmış. Bu kitap muhtasar diyor. yirmi iki cilt kitaba. Özet diyor. İlk bakışta insana gülünç geliyor. Ya neresi muhtasar? Oturmuş yirmi iki ciltlik kitap yazmışsın. Yüzlerce, binlerce sayfa eser yazmışsın. Böyle muhtasar. Hayır, gerçekten doğru söylüyor. Niye? Çünkü her bir kitap bir disipline dair. Diyelim ki astronomiye dair bir eser yazmış. Mücmel bir eser aslında. Ne bileyim, geometriye dair bir eser yazmış, aritmetiğe dair bir eser yazmış, meteorolojiye dair, astronomi şeye, botaniğe dair, zoolojiye dair. Şimdi zooloji dediğin alanın kaç bin yıllık geçmişi var. Yani e, o eser zorunlu olarak binlerce yıllık geçmişe uzanan birikimi derleyip toparlayıp belli bir e, yapıda sunmayı amaçlıyor. Tabii ki mücmel olacak, muhtasar olacak yani. Sebebi bu. Yok yani ilk bakışta insana inandırıcı gelmiyor ama yirmi iki cilt tek bir konuda değil ki. Yani desen ki yirmi iki ciltte e, üstad metafiziği yazdı. Evet, ayrıntılı, buna da muhtasar denmez, ayıptır dersin yani. Ama her biri ayrı ayrı kitap. Mantık külliyatı bile öyle yani. Her biri müstakil kitaplar. Biri burhan, biri cedel, biri hitabet, biri kıyas, biri ibare. İbarenin sadece İslam öncesinde bin beş yüz yıllık geçmişi var. Yani kıyas kitabının veya mantığın diğer alanlarının. Arada bir yığın şarih çıkmış. Sen şimdi oturuyorsun yüz sayfada yazıyorsun bunu. Zorunlu olarak muhtasar yani. Hatta o kimseye güneş dünyadan yüz elli veya yüz altmış kat daha büyük denilse o kimse bu sözü söyleyen bir saçmalığı sayacaktır. İnanamaz yani. İlk bakışta inandırıcı gelmez ona. Oysa bu astronomi ilminde bu ilmin erbabının şüpheye düşmeyeceği şekilde kanıtlanmış bir husustur. Güneşin daha büyük olduğu. Matematik sanatıyla örnek sunmaya ne gerek var? Fıkıh usulü ve fıkhın kendisi hakkındaki inceleme de uzun bir sürede tamamlanmamış mıdır? İncelme de diye çevirmiş ama inceleme olacak. Evet, lem yekmul en nazar. Ee, nitekim bir kimse Mağrip dışında birçok İslam beldesinde tartışmaların yapıldığı ihtilaflı meselelerde mezheplerin delillerine tek başına ulaşmaya arzulasa bunların karara bağlanmış olmasına rağmen tek başına yapması imkansız olduğu için kendini gülünç duruma düşürür. Yani İslam'da biz bunun e, ne kadar sürede e, ortaya çıktığını biliyoruz. İbn Rüşd'ün İbn Rüşd altı yüzlerde, Hicri altı yüzlerde yaşadı. Ya da beş yüzlerin sonu altı yüzlerin başında yaşadı. Ee, onun yaşadığı dönemde bile e, Razi altı yüz altı, İbn Rüşd yok beş yüzlerde, tam beş yüzlerde, altı yüzlere sarkmıyor. Ee, onun yaşadığı dönemde bile diyelim ki altı yüz yıla yakın bir zaman geçmiş. beş yüzlerin sonunda vefat ediyor. beş yüz doksan sekiz olabilir. Ee, kurulup gelişen bir ilmi neredeyse bir adamın derleyip toparlaması imkan dahilinde olmaktan çıkmış. Bu kadar ayrıntılanmış yani.
Eğer böyle bir sanatı, tek bir sanatı kurması imkansızsa diyor bir insanın, felsefeyi nasıl kuracak? Felsefe tek bir sanat değil. Yani felsefe tek bir disiplin değil ki, felsefe bir ilimler mecmuasının ismi. Fizikten, matematikten, metafiziğe, ahlaktan siyasete bir ilimler mecmuasının ismi. Kaybolsa kim toparlayacak bunları? Yani gelmese bu hikmet bize diyor. Öncekilerin çabalarından istifade edilmesinin zorunluluğu. Buraya niye girdiğini anlıyoruz değil mi? Hatırlıyorsunuz. Mesela öncekilerin çabasına girmek gerekiyor. Sebebi şu. Bu e, bilimleri tevarüs ettiğimiz zaman zorunlu olarak bunlarla düşünmeye başlıyoruz. Yani mevcut hakkında, var olanlar hakkında, insan hakkında, alem hakkında, yaratılış hakkında bunlarla düşünmeye başlıyoruz. Dolayısıyla bu konularla, bu konular hakkında, bu problemler hakkında düşünmek nevzuhur bir şey değil. İslam'da ortaya çıkmıyor. İslam öncesi döneme uzanan, ondan sonra o bütün kadim milletlerin de e, tefekkür ettiği bir problemler yumağı bu. Oradaki gelişmeleri kendinin bir parçası haline getirip aşmadığımız sürece insanlık tarihindeki durağımız aslında bir beklemeye dönüşüyor. Kimi zaman da geriye gidişe dönüşüyor. İçererek aşmak gerekiyor ki hakikaten bir katkıdan bahsedelim. Bize intikal eden veriyi hakiki anlamda kullanmaktan bahsedelim. Durum böyle olunca bizden önceki milletlerden birinin burhanın şartları gereğince varlıklar hakkındaki inceleme ve araştırma yaptığını görürsek söylediklerine ve kitaplarında yazdıklarına bakmamız gerekir. Burhanın şartlarına şartları gereğince ifadesinin altını çizin. Sebebi şu, şimdi milletlerin kendilerine özgü bir takım e, araştırma alanları oluyor. İslam medeniyetinde şer'i bilimler gibi. Yani bizim diyelim ki Kur'an etrafında, hadisler etrafında yaptığımız bir takım araştırmalar var. Bu araştırmalar bazı yönleriyle evrensel tarafları içeriyor. Ama araştırma münhasıran bizim otorite kabul ettiğimiz, hayatımızı kendine göre düzenlediğimiz bir kitabın anlaşılması ve yorumlanmasının şartları ile ilgili. Bu, bu ümmete özgü bir disiplin. Ama bazı alanlar insanlığın ortak mirası kabul ediliyor. Bu nedenle felsefi ilimlere Müslümanlar el-ulumul hakikiye dediler bir isimle. El-ulumul hakikiye demek nesnelerin hakikatini araştıran bilimler demek. Bazen el-ulumul akliye dediler. Yani bir din etrafında yapılan araştırma değil de insan aklının ortak ürünü olarak, ortak çabasının ürünü olarak ortaya çıkan disiplinler, bilimler anlamında el-ulumul akliye tabirini kullandılar. Sebebi bu. Çünkü bu artık herkesi ilgilendiriyor. Şu veya bu şekilde bu problemlerle alakadar olan herkesi ilgilendiriyor. Burhan demesinin sebebi şu, bu, bu bağlamda. Bir otoriteye dayalı değil. Bir e, medeni havzanın kendi içindeki kabulleri doğrultusunda o onunla ilgili olmaya başlıyor. Bizi ilgilendirmiyor artık daha ziyade. Yani daha çok e, fiilen nerede üretildiyse orayla ilgili hale geliyor. O nedenle burhan ifadesinin altını çizin lütfen zihninizde.
Bunlardan gerçeğe uygun olanı alır, bundan mutluluk duyar ve onlara bunun için teşekkür ederiz. E, bu sözlerin aynısını, bu cümlelerin aynısını tercümelerin ilk yapıldığı sırada e, Abbasi hükümetinin e, musahhi olarak görevlendirdiği tercüme bürosunda, e, tercüme bürosunun aynı zamanda yürütücülüğünü yapan Kindi de söyledi. Yani onlar bizim manevi atalarımızdır dedi. Yani eskilerin bilimlerinin, e, eskilerin kitaplarının Arapçaya çevrilmesini izah ederken bunlar bizim manevi atalarımız. Biz bunlardan bilmediklerimizi öğreniyoruz. Yani evet bizim maddi ana babamız değil ama manen bizim zihnimizi inşa eden bilgiler bu milletlerden geldiği için biz onlara teşekkür borçluyuz diye bu cümleleri yazdı. Ee, burada bir meşruiyet problemi tartışması olduğu için bunu söylüyorlar. Yani gerçekten biz o bilgileri ne kadar kullanacağız? Özellikle de dini nasların yorumunda. Aslında Kindi'den sonraki dönemlerde bu tartışmalar kalkmış. Doğu İslam dünyasında bunları söylemenin anlamı pek kalmamış. Yaygınlaşmış felsefe. Özellikle İbn Sina'dan sonra çok yaygınlaşmış. Ama İbn Rüşd bu metni, bu meseleyi tekrar ele alma ihtiyacı duyuyor. Sebebi de şu. Filozoflar e, kadim milletlerin birikimini tevarüs edip bu birikimle kendi dönemlerinin sorunları hakkında düşünmeye başlayınca İslam naslarını anlamada da kullanmak ihtiyacı hissettiler. Çünkü bu adamların hepsi hemen hemen Müslüman. Bunlar Müslüman filozoflar. Farabi, İbn Sina, Kindi, ne bileyim İbn İbn Rüşd kendi biliyorsunuz bir Maliki kadısı aynı zamanda. Hatta e, Bidayetül Müçtehit e, halen revaçta olan nefis bir kitaptır. Yani bu e, dört mezhebin karşılaş, karşılıklı anlatısını içeren çok güzel bir kitaptır. Ailesi aynı zamanda kadı ailesi. Şimdi bunlar mevcut birikimleriyle, bu felsefi gelenekten tevarüs ettikleri birikimleriyle sadece astronomi çalışması yapmıyorlar. Sadece ne bileyim meteoroloji çalışması, e, matematik çalışması yapmıyorlar. Aynı zamanda insan idrakinin varlığa dair e, ulaşabildiği e, miktarı ilgili oldukları sorunları anlama, açıklama ve yorumlamakta da kullanıyorlar. Dolayısıyla bunlar nasları anlamak için de kullanılan bir materyale dönüşüyor aynı zamanda. Naslardan çıkarılan e, sonuçlarla, nasları anlamakla birlikte anlayan, anlama çabasına giren Müslümanların bundan çıkardığı sonuçlarla felsefi miras arasında ilişki kuruyorlar. İşte bu ilişkinin meşruiyeti sorunsallaştırılmış. Bu ilişki meşruiyeti. Aslında Doğu İslam dünyasında önemli ölçüde bu aşılmış, Gazali canlandırıyor bunu. Yani aşılma felsefe geleneğin kendi içinde kelam geleneğiyle ilişkiye soktuğunda Gazali, kelam geleneğin hassasiyetiyle felsefeye baktığında bu meşruiyet problemini yeniden canlandırıyor. Yorumların meşruiyeti problemi. Arkadaşlar Gazali'nin eserlerinde felsefeyle iştigal etmenin meşruiyeti problemi gerçek değildir. Hakiki problem değildir.
Gazali'nin eserlerinde, eleştirilerinde e, filozofların aslında dini düşünceyle kesiştiği alan olan metafizik meselelerdeki söylediklerinin e, meşruiyeti problemi tartışılır. Hasreten burayla ilgili tartışmalar vardır. O nedenle alemin ezeliliği, işte e, insan nefsinin e, ezeliliği, hadisliği meselesi, ondan sonra ahiretin e, nasıl olacağı meselesi, esas itibariyle metafizik bahislerle ilgili alanlarda çatışma çıkıyor ve burayı eleştiriyor. Bu çatışmalar aynı zamanda tehafüt yoluyla, Gazali'nin eserleri yoluyla Endülüs'e de taşınıyor. Endülüs'te de zaten böyle bir e, tartışma ortamı var ve kelamcıların nas yorumuyla filozofların kendi birikimlerinden hareketle nas yorumunun ne kadar e, uzlaşabileceği, hangisinin e, daha meşru bir yorum olduğu, açıklama olduğu problemi ortaya çıkıyor. Bu nedenle İbn Rüşd, Faslu'l-Makâl, El-Keşf an Menahicil Edille gibi eserlerini kaleme alıyor. Sebebi bu. Bundan öncekilerin, buradan öncekilerin kitaplarını incelememizin şer'an zorunlu olduğu ortaya çıkmıştır. Şer'an niye zorunlu? Varlığı anlamakla mükellefiz. Varlığı anlamak için de öncekilerin ortaya koyduğu hikmete varis ve vakıf olmamız gerekiyor. Bundan dolayı zorunludur diyor. Bütün amaç ve çabaları zira onların bütün amaç ve çabaları şeriatın bizi teşvik ettiği amacın kendisidir. Yani şeriat bizi varlığı anlamaya teşvik ediyor diyor, söylüyor. Yani İbn-i Rüşd şunu çıkarıyor şeriatın o naslarından, Kur'an-ı Kerim ayetlerinden. Kur'an bize bilimsel merakı emrediyor. Yani Kur'an bize sadece sağduyuya dayalı merakı emretmiyor. Felsefi ve bilimsel merakı emrediyor. Bu felsefi ve bilimsel merakı emrettiği için bizim bu konuda insanlığın birikimini anlayıp idrak edip ileriye götürmemiz gerekir sonucuna varıyor. Bunları incelemeye ehil olduğu halde ki bunun için iki şeyi kendisinde bulundurması gereklidir. Birincisi zeki olmak, ikincisi şer'i adalete, ahlaki ve ilmi erdemlere sahip olmak. Ehil olmak için bunu söylüyor yani. Yani insanın yeterli e, istidlal e, kapasitesinin olması, ikincisi de e, temel erdemlerle donanmış olması. Bu temel erdemler dediği muhtemelen şeyler, yani bilimi ya da bilgiyi, bilimsel bilgiyi bir üstünlük vesilesine dönüştürmemek, gayri ahlaki maksatlara alet etmemek, bunu söylüyor yani. İşi yalancılığın, sahtekarlığın veyahut da düzenbazlığın bir e, aracı haline getirmemek. Böyle bir kimseyi işte öncekilerin kitaplarının okunmasından alıkoymak, Allah'ın bilgisine ulaşmak için şeriatın davet etmiş olduğu kapıdan insanları alıkoymaktır. Yani bu anlamda felsefe yasaklamak tam da dinin emrettiği varlık araştırmasının önünü kesmek olur diyor.
Bu gerçek manada Allah'ın bilgisine ulaştıran kapıdır. Biliyorsunuz felsefenin en yüce gayesi ne? Marifetullah. Klasik dönemde Yunan'da da İslam'da da felsefi araştırmaların en yüce gayesi Tanrı'yı bilmek. Bunun, bu şuradan aklınızda kalsın. E, felsefi ilimlerin tamamının maksadı metafiziğe ulaşmak. Yani e, felsefenin maksadı insanın e, yetkinleşme süreçleri bakımından insanın kemali. Yani suretinde içerilen kemalin açığa çıkması. İnsanın formunda içerilen. Bunun e, tahsil ettiği bilgiler bakımından süreci fiziğin, matematiğin e, kapsamına giren disiplinlerin hepsi neyse bunların öğrenilmesi, ardından metafiziğe çıkarak varlık anlamının kavranılması ve nihayet metafiziğin sonu olan Tanrı bilgisine ulaşarak sürecin tamamlanması. Yani maksat, en yüce maksat Tanrı'nın bilgisine ulaşmak. Nazari felsefenin gayesi bu. Tanrı'nın bilgisine ulaşmayan bir insanın, bir kimsenin insan türü için neyin hayırlı, neyin şer olacağını bilmesi mümkün görülmediğinden ahlak ve siyaset metafizikten sonraya alınmıştır. Daha önceki derslerde belki geçmişti. Metafizikten sonraya alınmıştır. Bu nedenle marifetullah bu işte zirveyi oluşturuyor. Bu gerçek manada Allah'ın bilgisine ulaştıran kapıdır derken de bunu kastediyor. Çünkü burada artık bir otorite, bir ilzam çabası, bir ikna çabası, ne bileyim bir safsata e, anlam ve lafızda kargaşaya düşürme çabası değil. Fiilen elimizdeki imkanlar her neyse, insanın neye gücü yetiyorsa bu doğrultuda sebep-sonuç ilişkisiyle nesnelerin kavranması çabası söz konusu. Yani insanın imkanları el verdiği ölçüde. Bu ise Allah'tan uzaklaşmaktan ve son derece cahil olmaktan başka bir şey değildir. وَذَٰلِكَ غَايَةُ الْcehli, son derece cahillik ve وَالْبُعْدُ عَنِ اللّٰهِ Teala, Yüce Allah'tan uzaklaşmaktır. Bir tür şeytanlaşmaktır diyor yani. Şeytan uzaklık demek ya. Yani haktan uzaklaştırıldığı için şeytana şeytan denildi deniyor. Ee, bu manada e, İbn Rüşd yani damardan giriyor yani. Felsefeyi engel, engel olmaya çalışmak, kişiyi e, bir tür şeytanlığa itmektir, cehalette bırakmaktır diyor.